Yemin yeni bölümde neler olacak? Feride ölüyor mu? Diziye kim katılacak? Kemal hapisten çıkacak mı? Tüm bu soruların cevabı şimdi videomuzda. Feride'nin Ümit ile evlenmesiyle Emir yıkıldı. Emir şimdi oğlu için yaşayacak. Feride ise Ümit'in gerçek yüzünü gördü. Emanet dizisinde Kiraz'ı öldüren Nazmiye Hanım bu haftada Feride'yi öldürecek. Feride karakterini canlandıran Cansu Tuman diziye veda edeceğini açıkladı. Bakalım dizimize kimler katılacak? Ölüm makinesi Nazmiye Hanım daha kimleri öldürecek? Emir de Feride'nin ölümüyle hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Reyhan'dan sonra Feride, Feride'den sonra Nazmiye Hanım Emir'e bakalım kimi eş olarak getirecek. Diğer yandan Songül ise Hikmet'in kendisine mal varlığı bırakmamasına çıldırdı. Zaten Songül'ün dini imanı para. Songül Tarhun'un mirasına el koymak için türlü ahlaksızlıklar yapmaktan çekinmeyecek. Songül büyük ihtimalle Hikmet'i de öldürecek. Kemal ise bir süre daha hapiste kalacak. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.